Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere <clears throat> iki YouTube kanalım var. Onları tanıtıyorum. Ne olur abone olmayı unutmayın. İlk kanalım <clears throat> şu en büyük Cimbom. İki video bakıyor görüyorsunuz. Ne olur bu kanalda abone olun. Ondan sonra hemen şuna basıyorum. Bir hata oluştu diyor. Hesapları yönet, bir hata oluştu ya bas gene. Hesaplar bir dakika özür dilerim arkadaşlar. Açılsın bir. Hadi be açıl, bir dakika olacak. Arkadaşlar bir dakika o zaman. Bir daha gir. Hı. Arkadaşlar şimdi bu açılmıyor. Sana. Şu. Hemen göstereyim en baştan. Açılırsa tabii ki de. Açılmıyor. Oğlum açıl. Hoca galiba bu şey video çekiyorum. Şurada gözü gözüküyor. Ondan olmuyor. İkinci kanalım. Arkadaşlar ne olursunuz bu kanala abone olun. Ne olur hedefim bu kanalda. Bu kanalda 50 bin 50 abone ne olursunuz arkadaşlar. Böyle. Ne olursunuz. Popüler. Her video popülermiş neredeyse. 716 görüntüleme. İzlenme süre 4.5 4 4,6 13 abone sayısı. Videoları 17 görüntüleme 03 izlenme. Abone sayısı 0. Short 699 görüntüleme. 135 beğeni sayısı, beğeni sayısı 135, abone 3. Tümünde bu da. Şurada da var.
Ama ben bir 8 yaşındayım arkadaşlar. O yüzden 16 yaz. Hocam arkadaşlar ismim de bu böyle. Gizlilik hayır tabii ki de. Arkadaşlar bir de bana kim aboneyse yorumlara şu videoya yazar mısınız? Ne olursunuz şu videoyu da izlemeyi unutmayın. Komik biraz. Görüşürüz.